Civan Canova'yı kaybettik. Geçtiğimiz hafta kolunda hissettiği ağrı nedeniyle gittiği hastanede çekilen MR sonucunda akciğerinde kitle tespit edildiğini dile getiren Civan Canova yaşamını yitirdi. Usta oyuncu Civan Canova'dan acı haber geldi. Son olarak Show TV'nin fenomen dizisi 3 Kuruş'ta Oktay karakterini canlandıran Canova'nın hayatını kaybettiği öğrenildi. Canim abimizi kaybettik. Acı haberi Kumru Tibet Aydın, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Tibet, yayınladığı gönderide, "Canım abimi az önce kaybettik. Güle güle kıymetlim." Açıklamasını yaptı. Belki yine bir yerde karşı karşıya geliriz. Canova'nın yakın arkadaşı Esra Dermancıoğlu da Instagram'dan yayınladığı gönderide, "Dostum, bu hayatta içime en dokunan sıcacık Civan'ımı kaybettik. Civan, huzur içinde dolaş bebeğim. Belki yine bir yerde, bir zaman karşı karşıya geliriz. Çok yeni bir haber. Sevdiklerine, sevenlerine buradan duyurmak istedim." Şeklinde konuştu. Her şey 2014 yılında başladı. Ünlü oyuncu, geçtiğimiz hafta hastane odasında yayınladığı bir video ile hayranlarını üzmüştü. Her şey 2014 yılında Gümüşlük sahilinde dolaşırken başladı, diyen 67 yaşındaki Canova, birkaç ay önce hastaneye başvurduğunu ve çekilen MR sonucunda akciğerinde belirsiz kitle tespit edildiğini ifade etmişti. 15 gün hastanede kaldığını ve birkaç gün sonra taburcu olacağını belirten usta oyuncu, daha sonra sözlerini şöyle sürdürmüştü. Sol bileğimden ameliyatlıydım, kemik ölümü vardı bileğimde, onu çıkardılar. Kafeye doğru giderken kapkara bir köpeğin üzerine bastım. Hayvan da gayri ihtiyari sıçradı tabi, beni yere attı.